Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Olağanüstü İstanbul İl Kongresi'nin 45. Siyasi Hukuk Mahkemesi'nin 2025-254 sayılı ara kararı uyarınca durdurulduğuna ilişkin dilekçelerin bugün Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'na tebliğ üzerine Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'nca başlamış olan kongre sürecinin devam edip etmeyeceği hususunda kurulumuzdan görüş sorulmuştur. Kurulumuz saat 13.30'da yapmış olduğu toplantı sonucunda daha önce 2025'e 302, 315 ve 316 sayılı kararlarında da belirtildiği gibi başlamış olan bir kongre sürecinin durdurulması Anayasanın 79 ve seçim hukukuna ilişkin yasa maddeleri uyarınca mümkün değildir. Kurulumuz yapmış olduğu toplantı sonucunda başlamış olan İstanbul Olağanüstü Kongresi'nin devamına karar vermiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Kolay gelsin arkadaşlar.
Ahmet Yener, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, daha önce de aldığımız karar uyarınca dedi, Yüksek Seçim Kurulu İstanbul İl Kongresi'nin yapılmasının devam edilmesine ilişkin bir karar vermiştir dedi. Bir engel yoktur şeklinde evet dedi.